Lan bu ne? <laughs> Çarşafın şeysi, lastiği. Merhaba arkadaşlar. Merhaba babacığım. Hello my friend. Dün fideciye gittim. Çiçek fidecisine. Fide aldım. Şu beni rahatsız ediyor. Şu çarşafın şeysi ya. Lastiği. Ulan fide aldım. Fideleri getirdim. Saksılarıma diktim. Ya bu uzun ince saksı aldığıma pişman oldum ya. Bak bunlar uzun ince. Yani dikdörtgen saksı. Toprağı çok alçak oluyor. Yüksek değil. Bir de oğlum sus lan. Konuşturmuyor insanı. Çak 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 çak. Toprağı derin değil, bir de çok yer kaplıyor. Ama şey gibi oluyor. Bahçe gibi oluyor. Bakın böyle bahçe gibi oluyor. Sanki bahçe varmış gibi burada. Böyle toprak çok oluyor. Yüzeyi çok oluyor. Bahçe varmış gibi güzel oluyor. Ama tek tek saksı olsaydı. Ha, şurada bir tek saksı var. Tek saksı olsaydı daha böyle yüksek derin olurdu. Ona sebze de ekilebilirdi. Bir de rengarenk rengarenk saksılar olurdu. Daha güzel olurdu tabii. Her şeyin bir iyi bir kötü tarafı var. Bu da güzel. Aldığım çiçekleri göstereyim. Şu sarı çiçek. Şu karanfil. Ne renk bilmiyorum. Şu var. Burada aloe vera var. Bu aloe veralar kurudu ya. Çok mu su koydum, ne yaptım? Şurada bir şey çıkıyor ama ne çıktığını bilmiyorum. Burada böyle püsküllü çiçekler var. Burada böyle beyaz bir çiçek var.
Burada bu sarı çiçekten var. Bunun kırmızısı bir de beyaz da var. Bakın burada. Görünüyor mu? Burada bu karanfil midir nedir? Karanfil galiba. Yalnız bu şunu koyunlar kuzular çok seviyor. Yiyorlar. Hapır çupur yiyorlar. Şu da akşam sefası gibi bir çiçek galiba. Kokusu güzel. Burada da ablamın soğanları var. Şurada asma var. Asma böyle dolanıyor, ta böyle gidiyor. Ön kamerayla çekiyorum. Nereye çektiğimi bilmiyorum. Burada da çamaşırlar var. Çamaşırları asmışız. Şurada bir şey var. Solar lamba. Buradan güneş ışığını alıyor. Evet, toz olmuş. Akşamları geceleri yanıyor. Işığı işte bir tane led lamba yanıyor. Fena değil.